Gayrimenkullerde vergilendirme. Ünite iki. Gayrimenkul kira ve satış kazançlarının vergilendirilmesi. Giriş. Gayrimenkuller üzerinden alınan vergiler ya gelir vergisine ya da kurumlar vergisine göre alınır. Gayrimenkul kavramı. Gayrimenkul kavramını taşınmaz veya taşınmaz mal olarak adlandırabiliriz. Yani bir yerden bir yere taşınması olanaksız olan durağan mallar demektir. T M K'nın altı yüz seksen üçüncü maddesine göre mülkiyet hakkı bir şeye malik olan kimse hukuk düzeninin sınırları içinde o şey üzerinde dilediği gibi kullanma, yararlanma ve tasarrufta bulunma yetkisine sahiptir. Genel olarak taşınmaz mülkiyetinin kazanılış yolları iki grupta: kazanma, aslen kazanma, tescil ile iktisap, tescilden önce iktisap incelenilebilir. Devren kazanma, aslen kazanma. Devren kazanma, alım-satım, bağışlama gibi bir hukuki işleme dayanmış olabileceği gibi miras yoluyla kazanmada olduğu gibi bir hukuki olaya da dayanması mümkündür. Tescil ile iktisap, tescilden önce iktisap. Taşınmaz hukukunda geçerli olan genel ilke gereğince bir taşınmaz üzerinde mülkiyet hakkı tapu kütüğüne tescille kazanılır. T M K'nın yedi yüz dördüncü maddesinde sadece şu nesneler eşya hukuku anlamında taşınmaz eşya olarak sayılmıştır. Arazi, tapu kütüğünde ayrı sayfaya kaydedilen bağımsız ve sürekli haklar, kat mülkiyeti kütüğüne kayıtlı bağımsız bölümler. Gayrimenkul kira gelirlerinin vergilendirilmesi. Kişinin daha önce birikimlerini kanalize ettiği gayrimenkullerini başkalarının kullanımına bırakılması karşılığında elde ettiği gelir gayrimenkul sermaye iradıdır. G V K yetmişinci maddenin bir ile dördüncü bentleri arasında mal ve haklar sıralanmıştır. Bu mal ve hakların herhangi bir işletmenin bilançosunda veya herhangi bir işletme defterinde yer alması ya da serbest meslek kazanç defterinde kayıtlı olması halinde elde edilen kira geliri gayrimenkul sermaye iradı olarak değil, ticari, zirai veya serbest meslek kazancı olarak vergilendirilir. Gayrimenkul kira gelirinin mükellefleri. G V K'nın yetmişinci maddesinde sayılan gayrimenkullerin sahipleri, mutasarrıfları, zilyetleri, irtifak ve intifa hakkı sahipleri veya kiracıları tarafından kiraya verilmesi sonucu gayrimenkul sermaye iradı elde edilmesi bu kişiler açısından vergi mükellefiyetinin ortaya çıkmasına neden olur. Zilyet, bir şey üzerinde fiili hakimiyeti bulunan kimseyi ifade eder. Mutasarrıf, malik veya zilyetleri dışında mal veya hakları hukuken veya fiilen tasarruf eden kişilerdir.
İrtifak hakkı sahibi. İrtifak hakkı, bir gayrimenkul sahibinin başka bir gayrimenkulün bir kısmı veya tamamını doğrudan kullanma veya ondan yararlanma hakkı veren veya malike bir çekilme borcu yükleyen sınırlı bir hakimiyet hakkıdır. Bu hakka sahip olan kimseye irtifa hakkı sahibi denir. Kiracı. Menkul veya gayrimenkul niteliğindeki varlık ve hakları kiraya tutan kişiye verilen isimdir. Gayrimenkul kira gelirlerinde vergilendirilecek kazancın tespiti. Gayrimenkul kiralamalarında gelirin elde edilmesi tahsil esasına bağlanmıştır. Tahsil esası, gelirin nakit veya ayın şeklinde maddi bir kıymet veya gayrimaddi bir servet unsuru olarak sahibinin mal varlığına dahil olmasını ifade etmektedir. Gayrimenkul sermaye iratlarının vergilendirilmesinde safi irat kullanılır ve bunun tespiti de gerçek gider usulüne ve götürü gider usulüne göre yapılır. bir. Gerçek gider usulüne göre safi irat eşittir gayri safi hasılat eksi toplam gider. iki. Götürü gider usulüne göre safi irat eşittir gayri safi hasılat eksi gayri safi hasılat çarpı yüzde on beş şeklinde hesaplanır. Hasılat. Gayrimenkullerin kiraya verilmesinde gayri safi hasılat, G V K'nın yetmişinci maddesinde sayılan ve gayrimenkul olarak kabul edilen mal ve hakların kiraya verilmesinden bir takvim yılı içerisinde o yıla veya geçmiş yıllara ait olarak nakden veya aynen tahsil edilen kira bedelleridir. Safi iradın tespitinde indirilecek giderler. Safi irat, gayrimenkul olarak kabul edilen mal ve hakların kiraya verilmesinden nakden veya aynen tahsil edilen kira bedellerinden iradın sağlanması ve idamesi için yapılan giderlerin indirilmesi sonrası kalan müsbet farktır. Gayrimenkullerin kiraya verilmesinden elde edilen gayri safi hasılattan indirilebilecek giderler şunlardır. Kiraya veren tarafından ödenen aydınlatma, ısıtma, su ve asansör giderleri, kiraya veren tarafından ödenen elektrik, su, doğalgaz gibi benzeri ödemeler. Kiraya verilen mal ve haklara ilişkin sigorta giderleri, deprem sigortası gibi. Kiraya verilen mal ve haklar için ayrılan amortismanlar. Kiraladıkları mal ve hakları kiraya verenlerin ödedikleri kiralar ve ödedikleri gerçek giderler. Kiraya verilen mal ve haklarla ilgili olarak sözleşmeye, kanuna veya ilama dayalı olarak ödenen zarar, ziyan ve tazminatlar. Safi iradın tespitinde gerçek gider, usulün seçilmesi durumunda vergiye tabi olan irat şöyle hesaplanır. Gerçek gider tutarı eşittir vergiye tabi gayri safi hasılat çarpı toplam gider slash toplam hasılat. Emsal kira bedeli.
Emsal kira bedeli uygulaması esas itibariyle gayrimenkullerin bedelsiz olarak G V K'nın yetmiş üçüncü maddesinde belirtilenler dışındaki kişilerin kullanımına tahsis edilmesi, kira bedellerinin kiraya verilen mal ve hakların emsallerinin kira bedelinden düşük olması veya kira bedelinin tespit edilememesi hallerinde muvazzalı olarak gerçek kira gelirinin altında beyanda bulunulması durumlarında vergi güvenlik müessesesi olarak kullanılmak amacıyla getirilmiştir. Emsal kira bedeli bir ölçüdür ve mükellefçe her zaman çürütülebilir ve aksi ispat edilebilir. Dolayısıyla eğer mükellef bir taşınmazın emsal kira bedelinin altında bir tutardan kiraya verdiğini kanıtlarsa, burada emsal kira bedeli ölçü uygulanmaz. Emsal kira bedeli yıllık olarak hesaplanır ve vergiyi doğuran olay tahsile bağlı olduğu için kira geliri tahsil edilmediği sürece başka bir anlatımla kira geliri elde edildiği ortaya konmadan emsal kira bedeli esasına göre tarhiyat yapılamamaktadır. Vergi değeri bina ve arazinin emlak vergisi kanunca tespit edilen değerdir. Gayrimenkul kira gelirinde stopaj, vergi tevkifatı kesintisi. Gayrimenkul olarak kabul edilen mal ve hakların kiralanması karşılığında elde edilen iratlar gelir vergisine mahsuben nakden veya hesaben ödenmesi sırasında stopaja tabi tutulmaktadır. Kimlerin kira ödemelerinde stopaj yapabileceği G V K doksan dördüncü maddede bellidir. Gayrimenkul kira gelirlerinin beyanı ve verginin ödenmesi. Gayrimenkullerin kiralanması sonucu elde edilen iratların vergilendirilmesi beyan veya stopaj yoluyla söz konusu olmaktadır. Stopaja tabi tutulan kira ödemelerinin tutarı gelir vergisi tarifesinin ikinci gelir dilimindeki tutarı aşmaması durumunda beyan edilmemektedir. Gayrimenkul satış kazançlarının vergilendirilmesi. Gayrimenkullerin elden çıkarılma sonucunda elde edilen kazanç ya ticari kazanç olmakta ya belli durumlarda diğer kazanç ve irat olmakta ya da belli şartlar dahilinde gelir vergisinin konusuna girmemektedir. Gerçek kişilerin gayrimenkul satış kazançları. Gayrimenkul satış kazancında ticari kazanç, değer artış kazancı ayrımı. Ticari kazanç, her türlü ticari ve sınai faaliyetten doğan kazançtır. Ticari kazancı belirleyen temel unsur, faaliyetin sermaye ve emekten oluşan bir organizasyona dayanması ve bu organizasyonun işlemlerindeki devamlılıktır. Gayrimenkul alım-satım işleri devamlı olarak bir meslek halinde sürdürülüyorsa elde edilen kazanç ticari kazançtır. Burada devamlılık unsurunu belirleyen en belirleyici ölçüt kazanç doğuran işlem sayısındaki çokluktur.
Gayrimenkul alım-satım işinden elde edilen gelirin niteliğinin belirlenmesinde üçüncü önemli unsur ise ticari bir organizasyonun varlığıdır. Mükellefler belirli bir vergilendirme dönemi içerisinde elde ettikleri gayri safi hasıladan, o geliri elde etmek için sarf ettikleri ve kanunun izin verdiği giderler ile amortismanları düşüldükten sonra geriye kalan safi miktar verginin matrahı olarak beyanname ile vergi dairesine bildirirler. Ticari kazançlarından dolayı vergiye tabi olanlar kazançlarını gerçek ve basit usul olmak üzere iki biçimde tespit ederler. Gerçek usulde vergiye tabi olanlar bilanço esasına göre defter tutarak ticari kazançlarını belirler. Basit usule göre ticari kazancın tespitinde defter tutulması ve defter tutmanın gerektirdiği hesapların işlenmesi söz konusu değildir. Değer artış kazancına konu olan gayrimenkul satışları. Altı gelir unsuruna girmeyip dışarıda kalan gelirler diğer kazanç ve iratlar başlığı ile yedinci gelir unsuru olarak yer alır. Değer artış kazançları bir bedel ödenmek suretiyle edinilen bazı mal ve hakların elden çıkarılmasından doğan kazançların vergilenmesi için düzenlenmiş bir gelir grubudur. Kanun belirlemiş olduğu değer artış kazançları şunlardır. İvazsız olarak iktisap edilenler ile tam mükellef kurumlara ait olan ve iki yıldan fazla süreyle elde tutulan hisse senetleri hariç menkul kıymetlerin veya diğer sermaye piyasası araçlarının elden çıkarılmasından sağlanan kazançlar. Telif haklarının ve ihtira beratlarının müellifleri, mucitleri ve bunların kanuni mirasçıları dışında kalan kimseler tarafından elden çıkarılmasından doğan kazançlar. Ortaklık haklarının veya hisselerinin elden çıkarılmasından doğan kazançlar. Faaliyeti durdurulan bir işletmenin kısmen veya tamamen elden çıkarılmasından doğan kazançlar. Mal ve hakların elden çıkarılmasından sağlanan kazançlar değer artış kazancıdır. Değer artış kazancına konu olan gayrimenkullerin kapsamı. G V K'nın mükerrer sekseninci maddesinin birinci fıkrasının altı numaralı bendi uyarınca aşağıda belirtilen mal ve hakların beş yıl içerisinde elden çıkarılmasından doğan kazançlar değer artış kazancının konusunu oluşturmaktadır. Arazi, bina, maden suları, menba suları, madenler, taş ocakları, kum ve çakıl istihsal yerleri, tuğla ve kiremit harmanları, tuzlalar ve bunların mütememmim cüzileri ve teferruatı, vali mahalleri ve dalyanlar, gayrimenkul olarak tescil edilen haklar, gemi ve gemi payları ile bilimum motorlu tahmil ve tahliye vasıtaları, Yukarıda anlatılanlar ışığında gayrimenkullerin elden çıkarılmasından doğan kazançların değer artış kazancı olarak vergilendirilebilmesi için elden çıkartılan gayrimenkulün bir bedel karşılığında edinilmiş olması, edinme tarihinden itibaren beş yıl içinde elden çıkarılması, elde edilen kazancın elde edildiği yıl için belirlenen istisna tutarını aşması gerekir. Değer artış kazancına konu olan gayrimenkullerin iktisap şekli ve iktisap tarihinin belirlenmesi. Gayrimenkullerin elden çıkarılmasından doğan kazançların değer artış kazancı olarak vergilendirilebilmesi açısından kanunda belirtilen gayrimenkullerin iktisap tarihinin tespiti önem arz etmektedir. Gayrimenkullerde iktisap tarihinin belirlenmesi. Taşınmazlarda iktisap, Türk Medeni Kanunu'nun yedi yüz beşinci maddesi uyarınca tapuya tescille olmaktadır. Taşınmazları tapuya tescilden önce fiilen kullanıma hazır şekilde teslim alanların söz konusu taşınmazları fiilen kullandıklarını tahsis belgesi, teslim tutanakları, su, elektrik, telefon, doğalgaz faturaları ve benzeri belgelerle tevşik etmeleri halinde değer artışı kazancını tespiti yönünden fiilen kullanıma başladıkları tarih iktisap tarihi olarak kabul edilecektir. Cins tashihi yapılan gayrimenkuller ile kat karşılığı olarak müteahhit veya konut yapı kooperatiflerinden alınan gayrimenkullerin satılması halinde iktisap tarihinin belirlenmesi. Arazi vasfında iktisap edilen gayrimenkulün belediyelerce ifraz ve taksim işlemine tabi tutularak satılması halinde iktisap tarihi olarak arazinin iktisap edildiği tarih değil, belediyenin ifraz işlemi sonucu arsa vasfını kazanarak cins tashihini yapıldığı tarihin esas alınması gerekir. Arsa olarak iktisap edilen gayrimenkul üzerine bina inşa edilmesi veya söz konusu gayrimenkulün kat karşılığı verilmesi sonucu alınan gayrimenkullerin tapuya tescili, cins tashihi sayılarak tapuya tescil tarihinin iktisap tarihi olarak kabul edilmesi gerekir. Değer artış kazancının tespiti. Değer artış kazancında verginin konusunu oluşturan gelir, alım-satım sırasında oluşan farkı ifade etmektedir. G V K'nın safi değer artışı başlıklı mükerrer seksen birinci maddesine göre değer artışında safi kazanç, elden çıkarma karşılığında alınan para ve ayınlarla sağlanan ve para ile temsil edilebilen her türlü menfaatlerin tutarından, elden çıkarılan mal ve hakların maliyet bedelleri ile elden çıkarma dolayısıyla yapılan ve satıcının uhdesinde kalan giderlerin ve ödenen vergi ve harçların indirilmesi suretiyle bulunacaktır. Safi değer artış kazancı eşittir hasılat eksi giderler, elden çıkarma karşılığı elde edilen menfaat toplamı eksi endekslenmiş maliyet bedeli artı alım satım nedeniyle yapılan giderler artı ödenen vergi harçlar kanunda yer alan formüldür.
Gayrimenkullerin elden çıkarılmasından doğan değer artış kazançlarının safi miktarının hesaplanmasında esas alınan hasılat aşağıdaki şu bedellerin toplamından oluşmaktadır. Nakit karşılığı satış halinde satış bedeli, kamulaştırma ve devletleştirme halinde alınan istimlak bedelleri. Trampa ve takas halinde ise elden çıkarılan kıymet karşılığında alınan mal ve hakların vukun değerleme ile ilgili hükümlerine göre tespit olunan değeri. Safi tutarın tespitinde iktisap bedelinin güncelleştirilmesi, endeksleme. Endeksleme uygulamasının temel amacı mükelleflerin gerçek kazançları üzerinden vergilendirilmelerini sağlamaktır. G V K'nın mükerrer seksen birinci maddesinin son fıkrasına göre mal ve hakların elden çıkarılmasında iktisap bedeli, elden çıkarılan mal ve hakların elden çıkarıldığı ay hariç olmak üzere Devlet İstatistik Enstitüsü'nce belirlenen toptan eşya fiyat endeksindeki T F artış oranında artırılarak tespit edilir. Değer artış kazançlarında istisna. beş bin iki yüz seksen bir sayılı kanunun yirmi yedinci maddesiyle sıfır bir sıfır bir iki bin altı tarihinden itibaren elde edilen gelirlere uygulanmak üzere bir takvim yılı içerisinde elde edilen değer artışı kazancının belirli bir tutara kadar olan kısmı vergilendirilmemektedir. Bu tutar her yıl değişmektedir. Endeksleme katsayısı eşittir elden çıkartıldığı tarihinden bir önceki aya ilişkin üfe oranı, ısı üfe artış oranı, iktisap tarihinden bir önceki aya ilişkin üfe oranı ile hesaplanır. Gayrimenkul satış kazancının beyanı ve verginin ödenmesi. Değer artış kazançlarının beyan konusu edilip edilmeyeceği elde edilen iradın istisna haddinin altında kalıp kalmadığına bağlıdır. Beyannamenin verilme zamanı ve beyanname üzerinden hesaplanan verginin ödenmesi, mükellefin tam mükellef ya da dar mükellef olmasına göre farklılık arz etmektedir. Türkiye'de yerleşmiş olanlar ile resmi daire ve müesseselere veya merkezi Türkiye'de bulunan teşekkül ve teşebbüslere bağlı olup adı geçen daire, müessese, teşekkül ve teşebbüslerin işleri dolayısıyla yabancı memleketlerde oturan Türk vatandaşı gerçek kişiler tam mükellef olarak kabul edilmektedirler. Türkiye'de yerleşik olmayanlar dar mükellefiyet esasına göre vergilendirilmektedir. Dar mükellef gerçek kişilerin yurt içinde elde ettikleri kazanç ve iratlar Türkiye'de vergilendirilmekte, yurt dışında elde ettikleri kazanç ve iratlar ise Türkiye'de vergiye tabi değildir. Kurumların gayrimenkul satış kazancı. Ülkemizde gerçek kişilerin gelirlerini vergilendirmeye yönelik olarak uygulanan gelir vergisi yanında kurum kazançlarının vergilendirilmesine yönelik olarak ayrı bir kurumlar vergisi uygulamasına yer verilmiş bulunulmaktadır. Bu iki vergi arasındaki benzerlik ve farklılıkları aşağıdaki şekilde sıralamak mümkündür.
İki verginin konusu da aynıdır. Gelir. Ancak gerçek kişilerin gelirleri üzerinden gelir vergisi, kurumların gelirleri üzerinden kurumlar vergisi alınmaktadır. Mükellef grubu itibariyle gelir vergisi beyannamesi vermek zorunda olanlar gerçek kişiler iken, kurumlar vergisi beyannamesi vermek zorunda olanlar sermaye şirketleri ile K V K'da sayılı kişi ve kurumlardır. Gelir vergisinde vergi oranı artan oranlı iken, kurumlar vergisinde sabit oranlıdır. Taşınmaz iştirak hisseleri ile kurucu senetleri, intifa senetleri ve rüçhan hakları. Satış kazancı istisnası. İstisnanın amacı, kurumların bağlı değerlerinin ekonomik faaliyetlerde daha etkin bir şekilde kullanılmasına olanak sağlaması ve kurumların mali bünyelerinin güçlendirilmesidir. beş bin beş yüz yirmi sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu'nun yayım tarihinden önce gerçekleşen satış işlemlerinde istisna uygulaması. Bu istisnayla kurumların iştirak hisseleri ve gayrimenkullerin satışı suretiyle bağlı değerlerinin çözülmesi ve böylece oluşan kaynakların kurum faaliyetinde kullanılarak kurumların borçlanma yoluna gitmeksizin kendi öz kaynaklarıyla faaliyetlerinin devamlılığının sağlanması amaçlanmıştır. beş bin beş yüz yirmi sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu'nun yayım tarihinden sonra gerçekleşen satış işlemlerinde istisna uygulaması. İştirak hisseleri, kurucu senetleri ve intifa senetleri. İştirak hisseleri deyimi menkul değerler portföyüne dahil hisse senetleri ile ortaklık paylarını ifade etmektedir. İstisna uygulamasına ilişkin şartlar. İstisna uygulanması bakımından kurumlar vergisi, mükelleflerinin mükellefiyet tipine yönelik bir kısıtlama yer almamaktadır. Bu nedenle istisna hükmünden tam mükellef veya dar mükellef olup olmadığına bakılmaksızın K V K'nın birinci maddesinde sayılan kurumların tamamı yararlanabilecektir. Bu değerlerin satışından elde edilecek kazancın istisnadan yararlanan kısmının pasifte özel bir fon hesabına alınması ve satışın yapıldığı yılı izleyen beşinci yılın sonuna kadar söz konusu fon hesabında tutulması gerekmektedir. Kazancın hesaplanması. V U K uyarınca vergiyi doğuran olayın gerçek mahiyeti esas olduğundan, istisna kazancın hesaplanmasında muvazaa hali ve örtülü kazanç dağıtımı hükümleri saklı kalmak kaydıyla fiili satış bedeli esas alınacaktır. Satış kazancı, satış işlemi ile birlikte oluşacağından istisna, satışın yapıldığı dönemde uygulanacaktır. İstisna kapsamındaki değerlerin satışından kaynaklanan alacaklar için alınan faiz, komisyon ve benzeri gelirler, istisna kazancın tespitinde dikkate alınmayacaktır.